Hoş geldiniz. Sorduğunuz hisselere bakmaya çalışalım. Bera çok soruluyor. Çünkü eksi on, eksi on yedi için artık birilerinin ilgisini çekiyor. Tabii benim düşüncem her zaman şu. Eksi on yiyen hisseden de artı on yapan hisseden de kısa vadede bana cazip gelmiyor. Çünkü bir hissenin eksi on yemesi ne demek? Hala mal boşaltılamadı. Daha da düşsün ki satabilelim. Satıcı çok, alıcı yok demek. Eksi ona çakılmış. Satıcı çok, alıcı yok. Bu ne demek? yüzde seksen yarın da düşecek demek. yüzde seksen ihtimal yarın da düşecek eksi on yiyen hisse. Bu yüzden işte yorumlarda işte böyle eksi on yiyen hisselerle ilgilenen birisi vardı. Hani neden böyle bir şey yaptığını sordum. Tepki yükselişini yakalayabilmek için. Eksi on yiyen hissede tepki yükselişi diye bir şey yok. Çok az bir ihtimal. Ha evet, eksi on eksi on yer. Sonra belki şansını artı on yapabilir çok düştüğü için. Ama bunu tutturabilmek zor iş. Mesela bak bu ise kaç tane eksi on yedi? beş altı tane eksi on yedi üst üste. Şimdi sen burada neyin tepkisini yakalayabileceksin? Nasıl şansını tutacak? Ha, desteğe geldi. Desteğe geldi mi? Belki şansını tutabilir. İhtimal artar. Bakalım şimdi şu dip. Şu dip Bera'da artık aşağıdan çektiğimizde siyah çizgi sonunda trendin dibine geldi. Bera'dan zaten böyle bir çakılma açıkçası bekliyordum. Çünkü çok kar eden bir firma değil. E, çok da uçmuştu yani hisse. Böyle bir çakılma bekliyordum. Çünkü burası coin değil. Bu hissenin, bu hisselerin belli bir ederi var. Primli ise, şişikse patlaması beklenebilir. otuz dört liradan on iki T L'ye düştü. Buralardan tepki yükselişi gelir mi? on üç yetmişte bir destek mevcuttu. Onu kırdı ama trend dibi desteğine geldi. Buradan bir tepki yükselişi bence gelebilir ama süper alım yerinde mi? Bence hala değil. Neden? Çünkü bakın öz sermaye karlılığı yıllık yüzde on dokuz, P D D D'si bir seksen ederinde, ederinde gibi gözüküyor. F K'sı on bir ederinde gibi gözüküyor. Ama geçmiş dönem karlarına baktığımızda net kar yıllık zarar ettiği dönemlerde olmuş. Yani çok istikrarlı bir firma olarak gözükmüyor bence. Benim tercihim daha istikrarlı. İşte beş yıldır kar eden firmalar bana daha cazip geliyor. Bu yüzden hani uzun vadeli hisse seçecek olsam Bera olmaz benim tercihim. Hani yine herkesin tercihine tabii saygı duyuyoruz ama benim tercihim Bera olmaz. Süper alım yeri burası mı? Burası bence süper alım yeri hala değil. Çünkü evet trendin dibine geldi ama Fibonacci desteğinden uzak. Fibonacci desteği sekiz ellide. sekiz elliye düşerse dibin dibi, aslında dibin dibi de sekiz elli değil. Çünkü geçen yıl bu hisse üç seksenmiş. Yani hani bir zarar açıklasa firma o zaman görünsüz durumu düşebilir. Dolayısıyla Bera'da Durumlar karışık. Karlılık devam edecek mi etmeyecek mi göreceğiz. Karlılık devam ederse evet bu hisse şu anda pahalı değil. Bakın şu anda pahalı değil. Karlılık devam ederse daha da ucuzlayacak. Yukarı gidiş görebiliriz ama zarar açıklarsa düşüşler görebiliriz. Bera sekiz ellide destek mevcut. Bence trend dibine geldi diye ben olsam aldanmam. Fibonacci desteğine de gelmesini beklerim. sekiz elli bence daha cazip. beş yüz elli tane hisse var. Bir hisse dibin dibine gelmezse başka bir hisse gelecektir. Ben garanticiyim, dipçiyim. Bir hisse dibin dibine gelmezse başka biri geliyor. Sorun yok, relax. Tek bir hissede ısrarlı olmuyorum. Bera ile ilgili görüşlerim bu şekilde. Hisse şu anda pahalı değil. Ama firma çok da istikrarlı değil. Firma kar açıklarsa, kar açıklamaya devam ederse, istikrarlı bir şekilde kar açıklarsa yukarı yönlü hareket beklerim. sekiz ellide destek mevcut. Buraya düşme ihtimali de mevcut. Armada bilgisayara bakalım. Öz sermaye karlılığı yıllık yüzde beş. Enflasyondan bile az geçmiş öz sermaye karlılıklarına baktığımızda firmanın zarar açıkladığı bile olmuş yıllık. Bakın net kar yıllıkta zarar ettiği bile olmuş. Son bilançolar iyi, evet. Ama öz sermaye karlılığı yine az, yine az, yine az. Yani enflasyondan bile az bir öz sermaye karlılığı var. Şimdi P D D'sine bakalım. P D D'si iki buçuk. F K'sı elli. Yani uzun vadede pozitif değilim arkadaşlar. Trendin dibine gelmiş. Buralardan tepki yükselişi görebiliriz. Trend dibine geldiği için destek seviyeleri otuz dört buçukta başka bir destek mevcut. Dirençler kırk yedi buçuk, elli altı, altmış beş, doksan dört buralarda dirençler mevcut. Bu hisseyi ben bir ara almıştım buralardayken. Neden? Çünkü o zaman borsada rally devam ediyordu. Bu yüzden hisse düştü. Bakın şu sıfır altı yüz on sekiz buralardan tepki gelir zaten. Düştü, buralardan beklenen tepki geldi. Hisse yataya girdi. Ben buralarda Armada almıştım bir ara. Ondan sonra beklediğim uçuş geldi. Yolladım gitti. Mesela hani böyle illa para kazanmak için süper bilançolara gerek yok yani. Piyasayı okumanız lazım. Piyasada rally varsa, loto az hisseler uçuyorsa, piyasanın yönü yukarıysa, loto azsa, firma zarar etse bile o hisse gidebilir. Her şey bilanço değil yani Türkiye borsasında ama uzun vadeli yatırımda bence bilanço daha önemli. Halka açık piyasa değeri yüz milyon, çok büyük bir tahta değil. Desteğe de geldiği için buralardan bir tepki yükselişi beklerim. Düşüş devam ederse de otuz dört buçukta başka bir destek mevcut. Bantaş ambalaja bakalım. Öz sermaye karlılığı yıllık yüzde on sekiz, P D D D'si bir doksan beş, halka açık piyasa değeri iki yüz elli milyon. Yani hisse ederinde diyebilirim. F K'sı on üç. Çok ucuz değil ama pahalı da değil. Son bilanço da iyiymiş. Tabi ambalajlarda. Tabi e-ticaretin artması neticesinde ambalaj firmalarında iyi bilançolar görmekteyiz. Geçmişten günümüze öz sermaye karlılıklarına da baktığımızda hep kar eden bir firmaymış. Ama hani öz sermaye karlılığı çok yüksek hala olmadığı için Hani uzun vadede daha cazip hisseler olduğunu düşünmekteyim. Bakalım grafiğine. Bu da iyi gitmiş bayağı. Hani tahta iyi işlenmiş. Trendin diplerine yakın mı? Hmm. Şuraya koyacağım. Arkadaşlar bu ise trendin diplerine yakın değil. Bence süper alım yerinde değil. dört buçuk, dört yetmiş, dört seksen buralardan asıl tepki yükselişi beklerim. Hani bu ise şu an kararsız bölgelerde. Yani bilançoları iyi gittiği için çok fazla lotu da yok. iki yüz elli milyon çok büyük bir tahtada değil. Eski tarihi zirve yedi buçuğa da gidecektir bu hisse firma kar ettikçe. Çok pahalı bir hisse de değil. Eski tarihi zirve yedi buçuğa bence gidecek ama süper alım yerinde mi? Değil. Çünkü şöyle bir senaryo da olabilir. Bakın şöyle bir senaryo da görebiliriz yani. Dolayısıyla bu hisse şu an tam dip noktada bence değil. Ama hani elinde bantaş olanlar için firma kar etmeye devam ediyor. Eski tarihi zirvesine gidecektir. Arzum'a bakalım. Arzum bizi biraz üzdü. Çünkü halka arzdan önce attığı bilanço düzgündü. Halka arzdan sonra bir ara zarar açıkladığı oldu. Son bilanço iyiydi. Son bilanço cidden iyiymiş. Hani üç ay, hani dört bilanço da böyle açıklasa yüz yirmi beş milyon bir yılda. Öz kaynakları zaten yüz elli milyon. Firma için öz kaynaklarını bayağı arttırmış olur. P D D D'si üç altmış dokuz. F K'sı on. Ucuz da değil, pahalı da değil. Bakalım şimdi bir. Evet, halka arz fiyatından bile aşağı düşmüş. Bu aslında halka arz fiyatına yakın. Çünkü ilk gün tavan, tavan açmış. Şu an halka arz fiyatına yakın. Yani arkadaşlar biraz bir şey demek zor bu hissede. Şöyle de bir trend çizelim. Şöyle bir altı Eylül'e kadar yatay hareket görebiliriz. altı Eylül'e yakın, Eylül'ün başlarında o tarihe yakın yerlerden sert bir hareket göreceğimizi düşünmekteyim. Yukarı yönde de olabilir, aşağı yönde de olabilir. Piyasa iyi gittikçe Arzum da iyi gider. Ama hani çok ucuz bir hisse değil, çok pahalı da değil ama son bilanço iyiydi. Bu bilançolar devam ettikçe yukarı yönlü gidiş görebileceğimizi düşünmekteyim. Bakalım üç ayda bir yayınlanan bilançoları kontrol etmek lazım. Firma kar mı ediyor, zarar mı ediyor? Bakmak lazım. Firma habire zarar ediyorsa zarar eden hisselerde durmak mantıklı değil. Firma kar ediyorsa beklersin zararın çıkar. Tabii çok kar etmesi lazım. yüzde beş on öz sermaye karlılığıyla bu işler olmaz. Dolar zaten yüzde kaç yükseliyor. Enflasyon zaten yüzde kaç. O yüzden öz sermaye karlılığı bir yüzde yirmi bence olmalı. Işıklara bakalım. Bunun epey yüksek öz sermaye karlılığı. Son bilançoları epey iyiydi. Işıklar iyi gidiyor. Net kar son iki üç dört bilançosu epey karlıydı. Ha, çok istikrarlı bir firma diyebilir miyim? Bakın iki bin on yedi yılında öz kaynaklarını iki yüz kırk milyondan yüz yirmiye sonra otuz milyona düşürmüş. Yani firma bayağı bir ara eriyip gitmiş öz kaynakları. Ha, şu an epey büyüttü. Firma epey iyi gitti son zamanlarda. Toplam borcu da yok denecek kadar az. Son bilançolar düzgündü.
P D D'si bir otuz, F K'sı iki. Işıklarda şimdi bedelli işi de var. Pozitifim. Bilançolar devam ederse yani biraz tehlikeli bir hisse. Halka açıklığı bakın yüzde doksan. Dikkat etmekte fayda var. Hissesi de zaten bir seksenden seksen beş kuruşa düştü. yüzde yetmiş falan düştü. Son bilanço da iyiydi. Böyle iyi bilançolar devam ederse bu hissede pozitifim. İşte kontrol etmek lazım bilançoların nasıl geldiğini. Şu anda kararsız bölgede direnç seviyesi doksan üç kuruş. doksan üç kuruşu geçerse hedefi bir on, on da geçerse bir otuz, on da geçerse eski tarihi zirve. Destek seviyesi de altmış yedi kuruş. Şu anda kararsız bölgede ya altmış dört kuruşa düşecek ya da doksan beş kuruşa gidecek. İkisinden biri. Bu bilançolar devam ederse yukarı yönlü hareket bekliyorum. Global'a bakalım. Şimdi bakın Global'ın öz kaynakları hep aynı. Yani iki bin on yedide de bir milyarmış öz kaynakları. iki bin yirmi bir yılında da. Evet, toplam varlıkları artmış ama toplam borcu da artmış. Dolayısıyla öz kaynağı değişmemiş bir firma. Dolayısıyla uzun vadede pozitif değilim açıkçası bu hissede. Ha, P D D sıfır seksen hisse ucuzluğundan potansiyel var. Bu doğru. Bakalım Global'a. Evet, bu da ucuz kalmış. Hani hisse ucuzluğundan dolayı bir tepki yükselişi beklerim. Ama uzun vadede benim tercih edeceğim bir hisse olmaz. Çünkü çok büyüyen bir firma olmadığı için. Şu anda destek seviyesinde bakın üç on üç destek seviyesi. Buradan global alınır mı? Kısa vade düşünenler için alınabilir. Çünkü üç on üç destek seviyesi şu an üç on birde zaten. Hani üç on üçün üstüne çıkıp şey yaparsa hisse şöyle bir üç on üç, üç on dört bunların üzerine çıkıp kapanış yaparsa alınabilir ama ne şartıyla? üç on dörde üç on üçe stop loss kurmak şartıyla. Şu an destek seviyelerinde hissede P D D'si ucuz. Hani firma çok büyümediği için, çok aşırı büyüyen bir firma olmadığı için uzun vadede ben tercih etmem ama kısa vadede para kazandıracağını düşünmekteyim. Çünkü hisse ucuzluğundan potansiyeli mevcut. Mesela Adesa mesela o da ucuzdu. Onda P D D'si sıfır altmış falandı. O da çok düşmüştü. Mesela bakın Adesa'da tepki yükselişler gelmeye başladı. Global'da da bir tepki yükselişi beklerim. Evet, sorduklarınızın bazılarına bakmaya çalıştım. Merak ettiklerinizi yorumlara sorabilirsiniz. Sormaktan vazgeçmeyin. En çok sorulanlara bakmaya çalışıyorum. Artık sorduklarınız böyle yorumlarda yazıldıkça yazıldıkça, siz ısrarla yazdıkça yazdıkça videosunu yapma ihtimalim artıyor. Dolayısıyla sormaktan vazgeçmeyin. Böyle böyle hisselere baka baka gidiyoruz. Onlara da sıra gelecektir. İzlediğiniz için sağ olun.